Büyük velilerden Sehl bin Abdullah el-Tüsteri Hazretleri var. Büyük velilerden bu. Bakın mübarek, alim, ilim sahibi, muttaki bir mümin. Bu diyor ki, anlatıyor bakın şimdi. Ben diyor üç yaşındaydım diyor. Üç yaşları civarındayken dayım Muhammed bin Sivar geceleri teheccüde kalkardı diyor. Ben de yatağımda böyle dayımı seyrederdim diyor. Bir gün dayım bana dedi ki, yavrum sen dedi yaratan Allah'ı anmak istemez misin? Dedi bana diyor. Yaratan Allah'ı, Allahu Teala'yı anmak, zikretmek istemem mi dedi. E ben de dedim ki e, nasıl anayım dayı, nasıl anayım dedim. O da bana şunu söyledi diyor. Bak dedi ki üç kere Allah şahidimdir, Allah benimle beraberdir ve Allah beni görüyor. Bak üç cümle. Üç cümle fazla değil yani. Bak Allah şahidimdir. Allah beni görüyor ve Allah benimle beraberdir. Bunu yatarken günde üç kere söyle dedi. Öyle oldu ki ben bunu üç kere söyleyiverdim. Sonra yediye çıkarttı. Sonra on bire çıkarttı. Derken bu arada yaşım yedi sekize de geliverdi. Her zaman söylüyorum böyle. Ama öyle bir hale geldim ki diyor ben. Öyle bir hale geldim ki bu söylediğim cümlelerin tatlılığını kalbimde hissettim diyor yavru. Bakın ya bu söylediğim cümlelerin tatlılığını söyledikçe öyle kalbimde hissettim ki bir çok güzel bir manevi hal alıyordum ben diyor. Belirli bir yaşa gelince dayım Abdullah bin Sivar bana şöyle dedi. Dedi ki ey Sehil, yıllar sonra bak dedi. Allah'ın beraber olduğu, Allah'ın şahidi olduğu ve Allah'ın gördüğü bir kimseye peki hiç günah işlemek yakışır mı dedi. Bak görüyor musun? Terbiye. Bakın terbiye. Şimdi Allah şahidimdir diye bunu bize öğretti ana baba. Allah beni görüyor diye öğretti ana baba. Allah beni <clears throat> işitiyor. Allah benimle beraber. Biz bu duyguyu çocuklara verebilirsek, ya bu çocuk zaten günah işleyemez ki. Nasıl işleyecek? Yapamaz bile. Elini bile uzatamaz. Ama bırak onu. Bugün işte esnafımıza bakın, Müslümana bakın, e, memuruna bakın, işçisine bakın. E, kendimizden pay biçelim yani.
Efendim, ne faizler alıp veriyoruz, ne rüşvetler alıp veriyoruz. Efendim, e, akrabalık bağlarında hele baba ölsün, miras düşsün bakalım o kardeşlerle nasıl gırtlak gırtlağa geliyoruz. Amcayla, dayıyla, halayla, teyzeyle, evladıyla, kardeşine nasıl gırtlak gırtlağa geliyor ve birbirimizi katlediyoruz, basında yayında da görüyoruz. Peki böyle bir şekilde yetiştirilmiş bir evlat olsa bunu yapabilir miyiz? Bak yapamayız. O zaman hata nerede? Nerede kusur var? Kusur annede ve babada. Bak başkalarına değil, başka yerlere değil. Çocuklarımızı kendimiz yetiştireceğiz, kendimiz. Evladı kendimiz. Özellikle ana yetiştirecek, ana. Ana yetiştirecek. Dolayısıyla ana bir başka. Ya değerli kardeşlerim.